213 251 060, ismim Burak Usta. Sayısal mantık laboratuvarı deney 1'i yapacağız. Şimdi biz önce şu devreyi bize kurun demiş. Bu devrede işte AND kapısı, NAND kapısı falan işte özel veya hepsiyle gösterin demiş sonuçları. Şimdi önce özel veya ile başlayalım. Şöyle simülasyonumuzu başlatalım. Şimdi özel veya kapısı girişlerden herhangi birinin 1 olması durumunda çıkış 1 oluyor. <coughs> Diğer durumlarda yani ikisi de lojik 0 ise çıkışımız 0 oluyor. Örnek olarak ikisi 0, şu an çıkışımız lojik 0. Herhangi birine 1 verdik. Çıkışımız lojik 1. Şimdi buna 1 verelim. Çıkışımız yine lojik 1. İkisi 1 iken çıkış 0. Şimdi bir de NAND kapısıyla deneyeceğiz. NAND kapısı V kapısının tam tersi. İki girişte 0 olduğu zaman çıkışımız 1 olacak. Herhangi biri 1 olduğu zaman çıkışımız 1 olacak. Ama ikisi de lojik 1 olduğu zaman çıkışımız 0 olacak. Dediğimiz gibi V kapısının tam tersi. Şu an ikisi de 0 iken çıkışımız lojik 1. Herhangi biri 1 oldu, yine lojik 1. Bu da 1 oldu, lojik 1. İkisi de 1 olduğunda çıkışımız lojik 0. Şimdi bir de şurada demiş <coughs> bunun için inverter devresi kurun demiş. Inverter'da girişimiz 0 olduğu zaman çıkış 1, girişimiz 1 olduğu zaman çıkışımız 0 olacak. Gördüğümüz gibi şu anda 0 iken çıkışımız lojik 1. 1 yaptığımızda çıkışımız lojik 0 oldu. Şimdi şu devreye gireceğiz. Bu devrenin sadeleşmiş hali şu. 2 tane V, bir tane de veya kapısıyla yapıyoruz. Burada 3 girişimiz var. Bu devre A çarpı B veya B çarpı C'nin sonucuna eşit. <coughs> Şimdi devremizi çalıştıralım. Şimdi 3 girişimiz de 0 iken çıkışımız gördüğümüz gibi 0. Sadece C'yi 1 yapalım. Çıkışımız yine 0. Sadece B'yi 1 yapalım. Çıkışımız yine 0. Şimdi B ile C'yi 1 yaparsak çıkışımız lojik 1 olacak. Sadece A'yı 1 yapıp diğer bakalım. Çıkışımız lojik 0. A ve C'yi 1 yaparsak yine çıkışımız lojik 0.
A ve B'yi 1 yaparsak gördüğümüz gibi çıkışımız lojik 1. Çünkü mesela 1 1 geldi. Şurayı 1 yaptı. Burası 0 1 olsa bu veya kapısı olduğu için çıkış 0 oluyor. 3'ü 1 olduğu zaman da zaten yine durum lojik 1 oluyor. Bu devremiz bu kadardı.